Evet arkadaşlar Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Herkese sevgiler, selamlar. Utku'yla beraberiz bugün çatıda. Kelebekleri bir salalım dedik. Utku ne yapıyor? Nasılsın?
Ya sen nasılsın?
İyidir kardeşim. Bugün bir kelebeklerimizi uçuralım.
Uçuralım.
Uçuralım ama çok fırtına var. Çok kaybımız olur.
Bence de uçuralım.
Çok kaybımız olur.
Çok az.
Ufaktan bir sopa gösterelim derim. Ufaktan bir sopa gösterelim.
Adam öyle. Ya bu helal var ya.
Kim? Halil abi mi? Göster sopayı zaten kalkan kalkacak zaten. Recep abi de orada güvercinlerini uçuruyor şu an.
Yok dayı kalkamıyorlar rüzgar var.
Çok rüzgar var arkadaşlar. Çok rüzgar var. Bugün yağmur yağdı.
5-6 tane kalktı da.
Hava çok güzeldi sabah ama bugün bir yağmur bastırdı. Uçan çaparlar uçuyor zaten bozarlar. Bir 05 alalım. Evet. Şu bizim mi? Recep abinin yukarıdaki. Recep abinin gibi duruyor. Ama bizim Karabaş yukarı bindi galiba. Çatının üstüne kondu Karabaş'ın teki.
Şöyle konu da atladı.
Atladı mı? Şöyle bir sopamızı gösterelim arkadaşlar. Yeni saldığımız kuşlar da var bu arada.
Bana düştü kuşları.
Evet, rüzgardan damı atıyorlar şu an.
Normalde konmazlar.
Normalde hayatta konmazlar. Sevmiyoruz çünkü dama konan kuşu.
Ama
Evet. Evet. Şu ikisi uçuyor zaten devamlı. Bu Bayrampaşa'ya geziyor bu arkadaş normal şartlarda. Kondu dama attı.
Normalde kon...
Hop. Çaktı mı? Yok.
Yok da esere girmiş gitti.
Nasıl?
Esere girmiş o.
Yavru mu? Yok ya strestedir.
Slash dese daha kara baskı var.
Evet bir tane karabaska gidiyor şu an. Gelecek mi gelir mi bilemiyoruz ama gelmez gibi duruyor.
Geliyor.
DOLAPÇILARI salacak mı Utku?
Geliyor.
Uçurdun mu sen?
Hayır.
05 yapalım.
Ha, bak abi.
Hakan abicim nasılsın?
Evet,
İyidir.
Normal. Kuşları mı dağıtıyorsun?
Kuşları dağıtıyoruz abi.
Alayım mı video istersen?
Videoyu sana devredeyim mi Hakan abi?
En, en sevdiklerimden değil mi?
Evet. Buyurun. Hakan Bey. Teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar hoş geldiniz videoya. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Çatımıza çıktık. Gördüğünüz gibi burada dövmeli Utku var. Utku ne haber?
Yok abi sen nasılsın?
İyi. Kuşları aşağı atıyorsunuz. Adamlar getiriyor. Beyaz kelebek aşağı düşmüş şu. <laughs> Abi dedi ki getiren abi bu, bu kuşa iyi bakın dedi.
Yoksa dedi.
Hepinizi elek ederim dedi. Saçmalama sus dedim ben de. Değil mi şu dayı getirdi.
Kim getirdi? Allah razı olsun.
Allah razı olsun o dayıdan.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Bak karabaska geliyor.
Evet geliyor.
Utku şu şarjı takalım. Sesini açıp şarjı tak.
Sesini açayım abi.
Hı hı.
Bırak bırak tutma.
Burada aşağılarda süzülüyor.
Aşağı galiba kırdı.
Ne yapıyorsun? Kaçakçılık mı yapıyorsunuz kelebeklerle?
Vallahi kelebeklerle yakaladık. Yakalamadık değil. Dolapçı yakaladık. Ama videoyu alamadık.
Bunlarla mı?
Bunlarla yakaladık tabii.
İnen kuş her kuş iniyor zaten.
Dün yakaladık. Bugün değil. Ondan önceki gün de yakaladık.
İnen kuş her türlü iniyor.
Nasıl?
Kelebek yavruların kafaları dönmüş.
Kelebek yavruların, kelebek yavruların kafaları döndü.
Bence onların hastacının zamanı gelmiş.
Onları eee, çıkaracağız.
Hastacı.
Çok güzel bakıyoruz. Vitaminimiz, ilacımız, her şeyimiz var ama ona rağmen
Ona rağmen ya şaka gibi. Arkadaşlar yavru kuşlar bir türlü dikiş tutmuyor. Bayağı bir sıkıntı var yavru kuşlarda.
evet.
Bu arada kaç gündür video gelmiyor.
Recep abinmiş.
Ee, ufak bir diş operasyonu geçirdim. O yüzden video çekemedik. Bu iki arkadaş da çok videoyla aslında Utku da hasta.
Evet de ben fena hastayım.
Ellerinde yetenek var aslında. İkisi de çekebiliyor ama sizleri videosuz bırakıyor.
Benim elimde yetenek yok ben düştüm.
Sorumlusu bunlar yani.
Kolum ağrıyor.
Selamünaleyküm. Ben burada videoyu sonlandırayım. Şaka şaka sonlandırmıyorum. Niye şaşırdın lan? Manyak.
Daha erken abi.
Erken abi.
Utku bize dolapçı uçursana ya.
Doyurdum ya.
Ben de söyledim uçur diye de uçurdum dedi ama doyurdum dedi.
Ne doyurdun? İki tane avuç yem attın.
Olsun.
Onunla, onunla sen doymazsın lan.
Tok kuş daha iyi uçar. En azından başka yere konmaz kuşların.
Evet Emre'ciğim.
Benim kuşlarım hiçbir yere konmuyor ki.
Gitmez yani.
Al ya at içeri.
Bunlara bir tur içeri do- doyurayım ben. İç- Yem attım mı hiç bu kadar ona göre doyurayım.
Attım.
Yarın sabah sinek yapacağız kuşlarımıza.
Yarın sabah mı?
Ha kelebekleri mi?
Hakan abi çekip sabah sinek yap.
Tamam ben uçuracağım sabah.
Gel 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 gel.
Sabah erkenden çıkayım yağdırayım bunları.
Bak kuşların hepsi evcil. Hepsi alışkın. Bak yem geliyorlar.
Bango gelmez. Hani bango geliyordu?
Gel bakalım.
Bango gelmez diyordunuz. Karabaş yavruya bak <laughs> düşünüyor da.
Karabaş yavru şeyi düşünüyor. Gençliğini düşünüyor. Gençlikte diyor ben neler yapıyorum diyor da. Yani.
Bango gelmiyor bango. Ha geliyor lan.
O gelir o benim o benim evlat. O gelecek şimdi izle. Yemaz geldi. Kuşlarımızı doyuralım. Aç bakalım. Gel kız. Geç içeri. Geç. Geç kız. Şimdi geçecek o.
Hadi geçir bakalım.
Gel babacığım sen de içeri gel kardeşim.
Allah razı olsun.
Hadi oğlum. Hadi beni yorma. Beni rencide etme Hakan abime karşı. Hadi. Rezil etme. Hadi geç içeri. Geç oğlum içeri.
Acımasızsın, isyankarsın, riyakarsın, riyakarsın, hem güneşsin. Tam o şarkı uyardı bu kuş kalktığı zaman.
Top dayı bunlar ya.
Acımasızsın, isyankar.
Hakan abi.
Ha canım.
eee, Normalde bango içeri giriyor. Utku tekte girmiyor mu kümese? Normalde dün gördün giriyor. Hakan abi var diye hayvan Hakan abiden çekiniyor da girmiyor korkuyor.
Benden çekiniyor olabilir.
Ne yaptın abi kuşları bilmiyorum ama bangoya. Uçmayı özlemiş abi. O yüzden girmiyor.
Evet, Utku dolapçı atladı.
Kuşlar tok baksana. Kalkan da hızlı. Yemliğimi verir misin?
Ah. Hakan dolapçı havada. Aferin kızım ha. Aynen. Ya bu Arap daha önce çaktı değil mi Utku? Çakan değil mi?
Ha, kanadında problem oldu o yüzden.
Tabii. Daha önce çatıya çaktı dönerken.
Biraz dengesi dönüyor o yüzden.
Videosu var onun. Çakılı.
Videosunu nerede izliyoruz? Kaçak peşinde mi? Daha önceki videolarda mı?
Atmam.
Atmam mı? Evet, arkadaşlar, reklam yapacaktım içimde bıraktı Utku sağ olsun.
Sen gel olsa. Gelmedi.
Kralı bir kaldır bakalım.
Kral krallığını yaptı yeter ona da. Bay bay çiçek var.
Kral geçen gün nasıl çaktı abi? Kral bir çaktı. Akşamına getirdiler milletini.
Arkadaşlar Utku'nun dönen dolapçısı
Sokaklara çaktırıyoruz bozuyor.
muhteşem bir döndü şuraya doğru. Gittik bulamadık kayboldu. Akşam balkona düşmüş. Ağzı burnu kan içinde getirdiler. Allah razı olsun komşularımız çok iyi bizleri çok seviyor.
Allah çok razı olsun vallahi.
He?
Vallahi Allah razı olsun. Arap dolapçı yavruya kaldım he.
Hacı abi ne?
Arap yavruya kaldım bir tane.
Arap dolapçı yavru mu?
Bak, bak. Gördün mü?
Git al onu git bak bak boş ver sen.
Çıkar ama sen yavaş git.
Oğlum benim bak kümese giriyor direkt gördün mü?
Dayı kuşlar çok tok ya.
Direkt benim kümese giriyor direkt.
Gerçekten kuşlar uçmuyor Utku'nun ya. Üh.
Sana dama konduk.
Aç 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 boş ver. Zorlama aç oldukları zaman çekeriz video.
Oha. Hangisi o lan?
Yarım kan değil.
Arkadaşlar Utku
O bizi yakaladı mı tuttu?
Aynen izle.
Bunun kenarı.
İzle Hakan abi.
hayvan yarım kanat dönemiyor ki.
Sen izle izle gene yapar ben.
Dönemedi oğlum. Ha, iyi, İzledik ha.
Ay gitti.
Aa yarım kanat o fena dönüyor.
Hayvan duvara bile zor iniyor. Hayvan ama uçu, uçkun ha.
O uçkun onu
Lan ben onu izledim de yüz yuvarlak tabak oluyor tam burada.
İzletiriz kaçmazsa. Damar var mıdır acaba?
Kaçmaz. Bence damar var. O gün indiği kepçeyi kafasına yedi.
ama o, ben sana söyleyeyim mi çok isim vermiyorum ayağında marka yazanın. Çok ünlü birisinin kuşu. Markasının ismini söylemiyorum.
Ünlü birisi derken Cüneyt Arkın falan vesaire gibi mi yoksa televizyonda mı görüyoruz adamı?
Ya
Ünlü derken.
Genellikle Facebook.
Ha kuşçu dünyasında ünlü.
Facebook kuşçu dünyasında ünlü birisinin kuşu.
Tamam. Şimdi oldu.
Ama yapacak bir şey yok. Alamaz yani.
Seni benden alsalar, koparsalar yine de.
Bir maviyi de atayım son kez sonra yeter. Gel. Evcil dediğim böyle olacak. Şu yem var ya bak. Hepsine bedel.
O diyor ki benim günahım ne?
Bu hep uçuyor ya.
<laughs> Benim günahım ne? Ben niye eğitmen oluyorum diyor.
Yıllardır uçuyor bizden bu. Bu mavi de son olsun Utku.
Aynen.
Hayvanlar uçmuyor zorlamayalım.
Karnları tok.
Çağır benim kuşları be. Sen rahat ol be.
Yükselemiyor hayvan abi o kadar tok hayvanlar.
Hmm.
Yok yok bunlar dönere gidip gidecek gibi geldi bana.
Bekleseydin üstümüze gelseydi keşke. Bekle bekle oynatma.
Dönmez ki. Sıkacak.
Üf, duruyor oğlum hayvan niye dönmüyor?
Çok tok abi.
Ha dönmez sıkabilir.
Sıkacak değil mi? Ufak bir gösterdi ama
Abi baksana kursağa bak nasıl dolu.
çok güzel dönüyor ama kuş.
Kursağı çok dolu.
Aa Recep.
Ha-
Aa adama sor ya. Recep abi böyle yaptı lan dedi sen o kuşlardan buldun. Dedim geçen yakaladım erkek.
Arkadaşlar bu videomuz buraya kadar olsun. Utku'nun kuşlarını bir sonraki videoda döndürürüz zaten aç oldukları zaman. Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki bizlerlesiniz. Herkese Allah'a emanet ettim. Hoşçakalın arkadaşlar.